Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere e, Delta P L C'de pozitif ve negatif düşen kenarları anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, pozitif düşen kenar sadece kontağımızın pozitif noktasında bir defa sinyalimizi ileten, sinyalimizi veren kontaktır. Düşen kenar ise sadece düşen kenarda bir defa sinyalimizi ileten, e, kontaktır. Şimdi bunları şu şekilde daha kolay anlayabiliriz. Bakın L D normalde biz X sıfır yazar isek neydi? Bir adet bize X sıfır kontağı veriyordu. Ancak L D P yani pozitif yazıp X sıfır yazarsak L D'nin yükselen kenarını bize verecektir. Bakın şimdi şu şekilde out Y sıfır dersem arkadaşlar ve bir de buraya şu şekilde Y bir yazarsam, pardon bunu silelim. Şuraya bir tane daha ekleyelim. Şu şekilde. Bunu arkadaşlar set yapacağım ve Y bir diyeceğim. Buna da Y sıfır diyeceğim. Şimdi buradan çalışma mantığını daha kolay anlayabiliriz. Bakın bunu programıma yüklüyorum. Şimdi size anlatacağım. Programa yükledim. Pardon, P L C'me yükledim. Kapattım. Online moda geliyorum. Buradan bakıyorum enabled mı? Enabled. Şimdi arkadaşlar bakın. Sadece pozitif kenar tetiklemesi olarak da bunu anlayabilirsiniz. Yani pozitif kenarda bir defa kontağı tetikleyip buradaki çıkışlarımızı aktif hale getirecek. Bakın set on diyorum. Set off diyorum. Pozitif kenarda bir defa tetikledi. Peki biz burada Y sıfırın neden enerjilendiğini görmedik? Çünkü pozitif kenarda sadece bir defa tetikleyip çektiği için biz bunu gözümüzle takip edemeyiz. Aslında burada Y sıfırımız bir defa yanıp söndü. Ancak biz bunu göremeyiz. Neden göremeyiz? Çünkü pozitif kenar tetiklemesinde pozitif kenarda sadece bir defa tetikleyip kapatıyor. Bu yüzden ancak bir defa tetikleyip kapattığı zaman biz Y birimizi setlemiş oluyoruz zaten. Burada bunu gördük. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de negatif kenar tetiklemesine bakalım. Bunu buradan kaldıralım arkadaşlar. Buraya L D düşen kenarda ise bakın yükselen kenar P idi. Düşen kenarda ise İngilizce false yani düşen kelimesini kullanıyoruz. X sıfır. Bakın Enter'a basıyorum. Programımı yüklüyorum P L C'me. Şu an simülasyon kullandığım için simülasyonuma yüklüyorum. OK diyorum.
Kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada da dikkat etmeniz gereken nokta, düşen kenar kısmında bize sadece bir tetikleme verecek. Bakın on dedim. Herhangi bir aktivite yok, görüyorsunuz. Off dediğimde bakın Y birimi setledi, görüyor musunuz? Düşen kenarda bir defa bana tetikleme veriyor. Ben o bir defa içerisinde Y sıfırın açılıp kapanmasını, yanmasını göremiyorum. Ancak burada Y birimi setlediğim için bunu görebiliyorum. Düşen kenarda bir defa Y birimi setlemem benim için yeterli oluyor arkadaşlar. Bakın tekrardan stop moduna alayım. Tekrardan start moduna alalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Yine set on dedim. Şu anda burada enerjili ancak yükselen kenarda bu bana tetikleme vermeyecek. Düşen kenarda verecek. Set off dediğim an bakın düşen kenarda bir adet tetikleme veriyor. Ben bunun yanmasını çok hızlı bir şekilde göremiyorum. Ancak Y birimi görüyorum. Ee, Y birim setlendiği için bunu burada görebiliyorum. Yükselen kenar ve düşen kenarların kullanımı bu şekildeydi arkadaşlar. Biz bunları genelde sistemlerimizde sensör bağlantılarında kullanıyoruz. Sensörlerimiz bir defa yükselen veya düşen kenarda tetik verdiği zaman. Çünkü bunlar çok hızlı cevap verebilen komutlar. Bu yüzden kullanıyoruz. Sizin de bilmenizi istedim.